Psikosomatik hastalıklar nedir? Siz nasıl deneyimlediniz ve nedenleri nelerdir?
Tabii ki. Evet, psikosomatik hastalıklar. Benim yaşadığım şey tabii tamamen psikosomatikti bu arada.
Hımm.
Psikosomatik ne demek? Bir şekilde kökeni strese dayalı, somatik yani fiziksel sorunlar yaşamak. Benim zaten hayatımda hep psikosomatik yöntemler vardı. Yani kökeni aslında stres yönetimine ve anla ilişkilenmeye dayanan fiziksel egzersiz içeren yöntemler bütünü diyebiliriz psikosomatik yöntemlere. Ve bu yöntemler zaten bana fayda sağlıyordu aslında. Sadece bunların da bir formülizasyonu olduğunu sonradan keşfettim. Öylesine uyguladığın zaman da fayda sağlıyor ama neden uyguladığını bildiğin zaman faydası çok daha artıyor ve daha fazla oluyor. Tabii ki insan böyle bir durumun içerisine düştüğü zaman ilk yaptığı şey paniklemek oluyor. Çünkü doktora gittiğinizde hiçbir şey yapamıyorlar bununla ilgili. Ağrılarım var, ölüyorsun ağrıdan, doktora gidiyorsun. Doktor diyor ki bu fibromiyalji, psikosomatik bir hastalık, antidepresan alabilirsin. Gerçekten bak bu hikayeyi o kadar çok duydum ki ve kullananı da duydum.
Evet.
Kullandıktan sonra hakikaten ağrıları hafifleyen insanlar da var falan. Benim de böyle oldu. Öyle yaşamak imkansız Tutku gerçekten. Yani o kadar akut bir seviyede psikosomatik sorunlarla savaşırken depresyon, anksiyete ve panik atak buna eşlik ederken acılar içerisindesin yani. Nefes alamıyorsun, dışarı çıkmak gibi bir seçeneğin dahi yok. Şimdi böyle bir hayat yaşanmaz. Böyle bir hayat yaşanmayınca ne diyorsun? Benim buna bir çözüm bulmam lazım. Yani bunun bir çözümü olmak zorunda. Ve o yüzden de saldırırcasına bir şey aramaya başlıyorsun. Alternatif olarak ne çözüm üretebilirim? Çünkü doktor dedi ki bunun bir çözümü yok burada. Yani psikosomatik şu demek, çözümü yok. Kimse bilmiyor bunun çözümünü. Şimdi böyle olunca insan tabii ki öyle mi yaşayacağım o zaman ben? Hayatım boyunca ilaç mı kullanacağım? Nasıl geçecek benim hayatım? İkisini de istemiyorum. O zaman herkes susuyor mesela. Sessizlik. Böyle olunca da ister istemez bazı insanlar kendileri çözüm üretmek için araştırmaya başlıyorlar. Hayatlarını buna adıyorlar. Ben o kişilerdenim. Arkadaşlarıma şey diyordum, ben bu yola baş koydum. Yani bunun nedenlerini saptayacağım, çözümünü de bulacağım. Ve yıllar içerisinde tabii buldum. Bu çözümlerde evet psikosomatik yöntemlerden geçiyor ama sadece psikosomatik yöntemlerden geçmiyor. O yüzden zaten Feldenkrais yeterli gelmedi bana. Yoksa yeterdi.
Evet.
O yüzden Alexander tekniği yeterli gelmedi. Başka şeylere de ihtiyaç duydum yani. Somatik çalışmalara da ihtiyaç duydum. Böyle hayal gücünü kullandığın imajinasyonel şeylere de ihtiyaç duydum. Bir de bedenimi tanımak için bana yardımcı olan işte antropoloji, sosyoloji, evrim biyolojisi gibi alanlardan da çok fazla destek aldım. Zaten sinir sistemi tamiratı bunların hepsini içeriyor.
Kesinlikle.